Herkese merhaba. Şimdi karışık bir kırtasiye alışverişim var. Onları göstermek istiyorum. Burada Unmei var. Ee, şu marka bazen defter var. Hepsi burada üzerinden aldığım e, kalemler var vesaire. Görünen markaların hiçbir reklam değil. Hepsini kendim aldım. Önce şu en büyük paketle başlamak istiyorum. Bu Unmei'den. Bu bir Toyo. Hepiniz biliyorsunuzdur bu Toyo'ları. <coughs> Aa, çok güzel. Çok çok güzel. Masama da çok uymadım. <laughs> Lila. Şöyle bir inceleyelim önce. Ya bu Japonlar çok güzel yapıyor her şeyi. Çok güzel. Bu kadar büyük olduğunu bilmiyordum aslında. Bayağı iyi. Yani bayağı bir şey alır için. Şöyle de içi. Yani oldukça büyükmüş. Çok güzel. Mürekkeplerimi falan rahatlıkla alır bu aslında. Ee, alışverişimin diğer parçası da bir mürekkep. Bu da Daimai'nin Zeugma'sı. Yeni çıkan. Şöyle daha sonra bunun denemesini de yaparız. Bende Kapadokya ve Anatolia'da var. Çok güzel renkler. Bu işte tam mürekkepler için değil mi? <laughs> Hepsini yan yana dizerim. Çok güzel. Unmei'den devam edelim. Şöyle bir paket.
Bunlar çok güzel. Yine kartlar ama geçen sefer unutulan şey e, Blackwing'i rica etmiştim ama yine unutulmuş. Neyse, sıkıntı değil, hallederiz. Bu da geçen de bunlardan çıkmıştı. Çok güzeldi. Kötü bir bölüm hikayenizin bittiği anlamına gelmez. Sayfayı çevirin. Güzel söz. Kart da çok güzel. Defter harika görünüyor. Şöyle özelliklerine de bakalım. iki yüz yirmi dört sayfa. Bakar mısınız? Dışı kumaş. Bu Keskin Color'ın bir markasıydı galiba. Öyle hatırlıyorum ama yanlış mı hatırlıyorum? <clears throat> Çizgili. Şurada bir tarih kısmı var. Çok çok güzel. İçinde iki tane de ayracı var, kurdele. Bayıldım. Yani hem deseni hem dokusu çok güzel. Şimdi bazen defterin ee, siparişine geçelim. Bu da böyle bir pakette geldi. Paketi açtım fakat içindeki ürünleri tek tek açıp incelemedim. Dayanamadım yani, paketi açtım. Bunlar çok güzel. Bunları e, buradan çıkarıp ajandama yapıştırıyorum. Çok tatlı olmuş. Güzel düşün, güzel yaz. Buna da bayıldım. Böyle açarken dikkatli açtım ki yırtmayayım. Şöyle üçlü ayraç almıştım. Nota bakın, çok güzel. Açık seçik güpegündüz ahım şahımsın. Güzelsin. Çok güzel. Bir tane şey koymuşlar. Ee, şablon. Benim aldıklarım e, defterler ve ayraçlardı. Önce defterlere bakalım.
Aa, dış dokuları çok güzel. Bayıldım. Aa, çok değişik bir dokusu var. Desenleri de harika. İçleri ikisi de düz diye biliyorum. Evet. Aynen öyle. Evet, çok güzel. Sayfa denemesi yaparız. Yani bunlar dolma kalemle uyumlu değil diye biliyorum. Ama her şeyde dolma kalemi yazmak zorunda değiliz zaten. Şu araçlara da bakalım. Bu ressam Monet'di değil mi? Çok güzel. Bayıldım. Harika. Bir de e, şu defterlerde şey deneyelim şimdi. Hem o alışverişimi de göstereyim. Bunda e, hepsi burada üzerinde bir kırtasiyeden buldum. Zebra Sarasa'nın e, limitli üretim bir serisi Winter diye geçiyordu diye hatırlıyorum. Bakayım. Yani üstünde yazmıyor mu? Açalım bakalım. Hiç denemedim. Bu da geçenlerde geldi. Paketi de çok tatlı. Kalemler çok güzel. Bakar mısınız? Tavşanlar. Ne maymun. Netliyor mu bilmiyorum ama. Kedi. Ay aşırı tatlı ya. Bayıldım. Penguen. Kardan adam. <laughs> Çok güzel. sıfır beş uçları. Bu defterleri deneyelim. Hangisini de deneyelim? Şunu da deneyelim. Ya kapaklar şey gibi, e, masal gibi. Bayıldım. Şöyle arkadan bir sayfasında deneyelim. Şöyle. Yazımları çok güzel, rahat. Zaten bildiğimiz bir marka. Aa, çıkmamış tam. Tamamdır.
Bunları şeye bayıldım yani dış tasarımlarına bayıldım. Çok güzel, renkler de çok güzel. Yazımı da çok güzel. Bakalım arkaya geçirmiş mi? Ya, o iyi bence. Hafif bir gölge yani o kadar da olur. Dediğim gibi yani dolma kalemle uyumlu değil. Bu defterleri de buna göre kalemlerle yazarız. Ama kapaklara bayıldım. Kapakların dokusuna bayıldım. Ve bence fiyatları da makul. Ben böyle bir tane set aldım. Eğer beğenirsem, memnun kalırsam birkaç tane daha almak istiyorum. Çünkü çok güzel kapaklar var. Böyle. Bunların da e, linkini, kalemlerin linkini aşağıya bırakmaya çalışacağım becerebilirsem. E, bir bakın. Yani çok güzeller. Bende şeyler çok var. E, Zebra'nın. Zebra sarasalar bolca var. Yani bir sürü serisi falan. Şöyle şu Milky serisi. Şu neydi? Shine mı? Bir şeydi adı bunun. Hatırlamıyorum. Bu var. Birkaç serisinin daha var. Ee, bir sürü rengi var. Çok seviyorum bunlarla yazmayı ama şunların dış tasarımları aşırı tatlı. Çok güzeller. Dediğim gibi eğer becerebilirsem onun linkini bırakırım aşağıya. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.